Bir markette bulunan tek tip sabunların tamamı ikili, dörtlü, altılı paketler halinde satılmaktadır. Tüm altılı paketlerin toplam ağırlığı tüm ikili paketlerin toplam ağırlığına eşit. Tüm dörtlü paketlerin toplam ağırlığının iki katı kadardır. Markette toplam elli yedi paket sabun bulunduğuna göre markette bulunan dörtlü paket sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ikili paketlerimiz var, dörtlü paketlerimiz var ve altılı paketlerimiz var. Dikkat ederseniz ikili şu bilgiyi altılı paketlerin ağırlığı ikili paketlerin ağırlığına eşitmiş. Yani bundan x tane olursa arkadaşlar altılı paketlerden x tane olursa ağırlığı altı x yapacaktır. O zaman e, ikili paketlerden üç x tane olması gerekir ki bunların da toplam ağırlığı altı x yapabilsin. Yani toplam ağırlıkları eşit olabilsin. Tüm dörtlü paketlerin toplam ağırlığında iki katı kadardır diyor. O zaman e, burası üç x olmalı. üç x olması için de arkadaşlar şuraya ne diyelim? A tane diyelim. dört çarpı A üç x olacaksa A dediğimiz üç x bölü dört tane yapacaktır. Yani şunlardan da üç x bölü dört tane olmalı. Şimdi toplam elli yedi paket varmış. Toplayalım hepsini. üç x tane buradan, üç x bölü dört tane buradan ve x tane de buradan var. Toplam elli yedi paket olacak. Yani burası dört x artı üç x bölü dört eşittir elli yedi oldu. Payda eşitlersek on altı, on dokuz x bölü dört elli yedi olacaktır. Şimdi elli yedi ile on dokuz sadeleştirirsek üç katı x buradan on iki çıkacaktır. Dörtlü paketlerin sayısını soruyor. Dörtlü paketler üç x bölü dörttü. Yani üç çarpı on iki bölü dört yani otuz altı bölü dört. O da arkadaşlar dokuz tane yapacaktır. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneği olmalı.